Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da doğum oranı düşmeye devam ediyor. Almanya'da Federal İstatistik Dairesi verilerine göre bu yılın ilk dokuz ayında beş yüz seksen bin üç yüz kırk iki bebek doğdu. Geçen yılın aynı dönemine göre kıyaslandığında yüzde birlik bir düşüşün olduğu gözlemleniyor. Bu arada Almanya'da on beş ile kırk dokuz yaş aralığındaki kadınlar doğurganlık özelliklerine sahip olarak kabul ediliyor. Bu yaştaki kadınların geçmiş yıllara göre oranına bakıldığında kadın başına düşen çocuk sayısı bir nokta elli dokuzdan bir nokta elli dörde düşmüş halde. Doğum yapan kadınların yaş ortalaması ise yükseldi. İstatistik Dairesi'ne göre yıllar geçtikçe kadınlar daha ileri yaşlarda doğum yapmaya başladı. iki bin on altı yılında doğum yapan kadınların yaş ortalaması otuz bir iken iki bin on dokuz yılında otuz bir buçuğa çıktı. Alman vatandaşı olanlarda yaş ortalaması biraz daha yüksek olan bu oran otuz bir nokta dokuza kadar çıkmış vaziyette. Almanya'da en genç yaşta doğum yapanlar ise Bulgarlar. Bulgar kadınlarının anne olma yaşı ortalaması yirmi yedi nokta altı. En ileri yaşlarda doğum yapanlar ise Ruslar. Almanya'da anne olma yaşı ortalaması ise otuz iki nokta altı. Değerli izleyicilerimiz, güzel bir haberimiz var. Bunu sizinle paylaşacağım. Almanya'da yaşayan Ayça Dört Oluklar. Bu kardeşimiz geçtiğimiz aylarda maalesef kan kanserine yakalanıyor. Lösemiye yakalanıyor. Uzun bir tedavi süreci devam ediyor. Hastanede yatıyor. Ancak bu hastalığa yakalanmadan önce, iki hafta önce şimdi hayatını birleştirmiş olduğu Michelle'le tanışıyor. Michelle hastalık sürecinde onu hiçbir zaman terk etmiyor ve yalnız bırakmıyor. Ayça da hastaneden çıktıktan sonra ilk iş olarak Michelle'le nikah kıyıyor. Şunu söylüyor Ayça, lösemiden kurtulup Michelle'le hayatımın sonuna kadar mutlu bir yaşam istiyorum. Uygun iliğin bulunması için Türklerin bağış yapması çok önemli. Çünkü uygun iliğin bulunma olasılığı en fazla ait olunan etnik kökene bağlı. Tüm Türklerden bana destek olup bağış yapmasını istiyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın, yaşama tutunmama destek verin diyor sevgili Ayça.
Daha önce vücudunda mavi lekeler oluşmaya başladığını söyleyen Ayça, ter basmaları yaşıyordum. Daha sonra dalak büyüyünce iç kanama geçirdim. İlikten parça alındı ve lösemi olduğumu öğrendim. Moralimi yüksek tuttum. Her şeyime koşan Michel'le hayatımı birleştirmek istedim diyor. Allah mutluluklar versin, sağlık, şifa versin. İnşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşacaksın. Eski günlerine de döneceksin. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da bir okuma yarışması düzenleniyor. Almanlar katılıyor, Türkler katılıyor. Diğer ülkelerden gelip Almanya'da yaşayan insanların çocukları katılıyor. Bu okuma yarışmasında Cemre Salman adlı kızımız bütün herkesi geçerek birinci oluyor değerli izleyicilerimiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet, hep söylüyorum ya, artık bizim insanlarımız Almanya'da göçmen ya da yabancı falan değil. Bakın okuma yarışmasında bile bizim çocuğumuz birinci oluyor. Maşallah kendisine. O nedenle hala Türkleri yabancı, göçmen gözüyle görenlerin büyük bir yanlışın içerisinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Irkçılıktı, oydu, buydu. Bunların hiçbir anlamı yok. Çünkü bu insanlar artık Almanya vatandaşı, bir Alman kadar o kültürü iyi bilen insanlar. O nedenle hiç boşuna çırpınmayın. Hiç yabancı gözüyle bizim vatandaşlarımıza bakmayın değerli izleyicilerimiz. İşte o insanlardan bir tanesi, herkesin tanımış olduğu Almanya'da doğan, büyüyen ve şu anda İngiltere'nin Arsenal adlı futbol takımında oynayan Mesut Özil. Mesut hayırseverliği de ön plana çıkan bir kardeşimiz. Bakın, elli bin kişiye yemek yardımında bulunuyor. elli bin kişiye Mesut. İngiltere'de bu olay konuşuluyor. Bakalım. Londra başta olmak üzere İngiltere'de elli bin evsiz, şiddet mağduru kadın ve ihtiyaç sahibi öğrencilere yemek yardımında bulunuyor. yirmi bir yirmi beş Aralık tarihleri arasında her gün onar bin, toplamda elli bin yemek yardımının yapılacağı anlamlı organizasyonda menüleri İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in aşçısı Stephen Peppard hazırlayacak. Özellikle sağlıklı gıda adı altında besin değeri yüksek ve katkı maddesi olmayan ürünleri ihtiyaç sahiplerine ulaştıran Mesut, Ekim ayında da buna benzer bir yardım organizasyonu düşünmüştü. Ayrıca tecrübeli futbolcu Ramazan ayında da birçok kişiye iftar sofraları kurarak yardımda bulunmuştu. Mesut'tan Allah razı olsun. İşte Hayat bu aslında, biliyor musunuz? Şimdi çok param var, şöhretim var. Yani ne yapacaksın kardeşim? Soruyorum, bu kadar parayı ne yapacaksın? Sınırı yok paranın. Ne yapacaksın? İşte bazıları Mesut gibi hayırseverlik yapıyor. Bazıları da sanki o kefenin cebine o paraları koyacakmış gibi böyle sıkıyor. Evet Mesut, tebrik ediyoruz seni. Bu yardımların ülkemiz olan Türkiye'ye de yapılmasını bekliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı sevindirecek olan güzel bir haber var. Biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle insanların bir kısmı, işleri müsait olanların bir kısmı evden çalışmaya başladı ve çalışıyorlar. Evden çalışmaya altı yüz euroluk bir vergi avantajı getirildi. Bununla ilgili olarak çalışma yürütülüyor. Bakalım neymiş? Hükümet, Almanya hükümeti gün başına beş euro vergi desteği sunacak. Buna göre evden çalışanlar yılda yüz yirmi günü geçmemek şartıyla yıl sonu vergi denkleştirmesini yaparken elektrik, ısınma ve su benzeri giderlere karşılık altı yüz euro masraf gösterebilecek. Yürürlükteki vergi yasalarına göre evde çalışmanın vergi beyannamesinde gösterilebilmesi için bir çalışma odasının tahsis edilmesi zorunlu. Yani mutfakta veya oturma odasındaki masada yapılan çalışma vergiden düşürülmüyor. Hükümet evdeki çalışma süresini yüz yirmi günde sınırlıyor ve gün başına da beş euro belirleyecek. Çalışmanın evde işini gördüğünü işverenden alacağı bir belgeyle insanlar bunu ispatlayacak. Yani sadece işverenden alacağınız bir belgeyle sizin bunu yerine getirmeniz mümkün. Çalışanın evde işini gördüğünü işverenden alacağı belgeyle ispatlaması zorunlu.